Efendim, Şehirden Haberler ekibi olarak sizlerle birlikte Türkiye'yi gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda Hülya Hanım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Öncesinde Hülya Hanım kimdir? Sizi tanıyalım mı?
Tabii ki. Ben Afyon Özel Vefa Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi kurucusu olarak Hülya Aladaş.
Peki Hülya Hanım, e, sizden bahsettik tabii ki ama birazcık da kurumumuzun ve kurumumuzun tarihçesinden bahsedelim mi?
Tabii ki. Kurumumuz e, iki bin on bir yılında e, Afyonkarahisar merkezde e, kuruldu. Hala devam ediyoruz özel eğitim çocuklarımızla birlikte. E, bu yola gere-, özel gereksinimli çocuklarımıza ve ailelerine hizmet edip destek vermek için kendimizden emin olarak, e, çıktık. Yaptığımız işin zorluğunun farkındayız. E, çocuklarımızla uzun ve çetin bir yola çıkıyoruz. Süreç içerisinde tek motivasyon olduğumuz nokta da sevgi ve ulaştığımız, e, hedefler diyeyim.
Anlıyorum. Ee, burada tabii ki sizinle müdürümüz olarak görüşmemizi yaptık fakat bunun yanı sıra bir de eğitimcilerimizin e, ne diyeceği bizler için çok önemli.
Tabii ki, e, yaklaşık on yedi öğretmenim, e, rehber öğretmenim, e, müdürüm, e, ekip çalışması bu. E, yani verdiğimiz eğitimlerden isterseniz müdürüm de, e, diğer öğretmenlerim de bahsetmesini isterim yani.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz o zaman size.
Sağ olun.
Efendim, müdürümüz Ebru Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım mı kısaca?
Tabii ben Ebru Kepe, e, kurumumuz müdüresiyim.
Peki Ebru Hanım, kurumumuzdaki faaliyetlerimiz nelerdir?
Kurumumuz özel gereksinimli çocuklarımıza ve e, velilerine hizmet vermek için kurulmuş olup kurumumuz bünyesinde e, üç bölümümüz bulunmaktadır. İşitme Engeller Destek Eğitim Programımız, e, Zihinsel Engeller Destek Eğitim Programımız ve Yaygın Gelişimsel Bozukluklar Destek Eğitim Programımız olmak üzere üç bölümümüz vardır ve bu bölümlerde her çocuğumuzun ihtiyaçları doğrultusunda sağlık raporlarına ve R A M raporlarına bakarak destek eğitim uygulamaktayız.
Biz sizin oldukça zorlu bir sürece tanıklık ettiğinizi görüyoruz burada tabii ki. Peki bizim buradaki faaliyetlerimizin amaçları nelerdir? Bunlardan bahsedelim mi?
Bu süreçteki amacımız özel gereksinimi olan bu çocuklarımızın aile ve toplum içerisinde kendi kendilerine yetebilen bireyler olmalarını sağlayarak onları hayata hazırlamaktır. Ve en büyük desteğimiz de bu süreçte onlara sevgimizdir ve verdiğimiz eğitimlerimizdir.
Sevgili müdürüm Ebru Hanım, teşekkür ederim vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı. Biraz da rehber öğretmenimizle birlikte konuşalım. Efendim, yanımızda psikolojik danışmanımız Kübra Hanım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba, sizi tanıyalım mı? Kübra Hanım kimdir?
Ben kurum psikolojik danışmanı Kübra Denk Çiftçi.
Buradaki faaliyetleriniz nelerdir Kübra Hanım?
Ee, burada özel gereksinimli bireylere psikolojik destek sağlamak, ailelerine bu süreçte destek sağlamak, kabul ve şok süreçlerinde e, yardımcı olmak için görüşmeler yapıyoruz. Oyun yaklaşımlı bir çalışmalarımızda çocukların davranışsal problemlerini söndürmeye, azaltmaya çalışıyoruz. Çünkü bu süreçte çocukların duygusal durumu ve içsel motivasyonları çok önemli olmaktadır. Özel eğitim ve rehabilitasyon sürecinde hizmet, hizmet verilen kişinin yanı sıra aile bireylerinin ruh sağlığı da bizim için oldukça önemlidir.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için size çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ederim sizlere.
Efendim, yanımızda Kübra Hanım, Hülya Hanım ve Ebru Hanım vardı. Oldukça önemli bir konuya değindik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.